Bir şeyi elde etmek istiyorsan önce onu kalpten iste. Zengin olmaksa eğer hedefin, zengin gibi düşün ve zenginler gibi yaşa. Enerjini nereye kanalize edersen orada başarıya ulaşırsın. Evrene nasıl mesajlar verirsen sana onu verir. Bunlar çağımızın, günümüzün kişisel gelişim kitaplarının sabit cümleleri. Hangi kişisel gelişim kitabının sayfalarını açsanız bu cümlelerden herhangi biriyle karşılaşma olasılığınız yüksektir. Hazreti Nuh Aleyhisselam aslında bu konuyu asırlar öncesinden ne kadar da güzel özetlemiş. Eğer bir gün karada gemi yapmak zorunda kalırsan, hani bunun denizi diyenlere kulak asma. Sen tahtalara çivi çakmaya devam et. Yeri ve zamanı gelince Allah denizi senin ayağına getirecektir.